Gerçeklerin de insanlar gibi bin bir türlü yüzü var. Bunu unutma.
Aliye Hanım'a olan zaafın için torunumu ateşe atamazsın.
Adreslerini buldum. Oturdukları evi buldum ama işte adrese gittiğimde kapı duvarda kimse yoktu.
Cihan'ın veliahtını karnımda taşıyorum.
İnsanın bir dayanma sınırı var.
Cihan benim oğlum ve bu ailenin de geleceği olacak.
Uzakşehir dizisinde sezon finali yaklaşırken hikaye bambaşka bir yöne savruluyor. Alya ikinci kez bir yol ayrımına geliyor. Vereceği karar sadece kendisini değil, Alboralar ailesinin tüm dengesini yerle bir edecek. Cihan, Alya'yı korumak için ailesiyle yüzleşmeye hazır. Ancak bu mücadele onu düşündüğünden çok daha büyük bir savaşın içine çekecek. Geçmişin sırları bir bir ortaya dökülürken her karakter kendi sınavını vermek zorunda kalacak. Sadakat'in Alya üzerindeki planları hala karanlıkta ilerliyor. Ancak yeni bölümde ortaya çıkacak sürpriz bir gerçek bütün bu oyunları tersine çevirebilir. İzleyici olarak kimse ne olacağını tahmin edemiyor çünkü artık hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bu süreçte sadece Alboralar değil, Şahin ve Kaya da kendi yollarında kırılma noktalarına ulaşıyor. İkili arasında yaşanacak yüzleşme, geçmişle hesaplaşmanın habercisi olacak. Sadakat mi kazanacak yoksa gerçeği seçenler mi? Eğer Uzakşehir'deki bu fırtınalı yolculuğun devam etmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda senin tahminlerini de bekliyorum. Sence Alya ne karar verecek? Yeni bölümde görüşmek üzere.